Bir sabah uyandınız ve her şey değişmişti. Bankalar önünde uzun kuyruklar, döviz kurlar uçmuş, insanlar panik içinde. Peki nasıl oldu da TÜRKİYE bir gecede ekonomik çöküşe doğru sürüklendi? Bu yalnızca bir rastlantı mıydı? Yoksa perde arkasında başka güçler mi vardı? Bugün TÜRKİYE tarihinin en büyük beş ekonomik krizini, onların arkasındaki bilinmeyen gerçekleri ve bizi bekleyen tehlikeleri konuşacağız. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz geçmişin ipuçlarını yakalayacak ve gelecekte neler olabileceğini anlayacaksınız. bin dokuz yüz doksan dört yılına girerken TÜRKİYE büyüyen bir ekonomik görüntüsündeydi. Ama bu yalnızca bir illüzyon muydu? Kamu harcamaları kontrolden çıkmış, Merkez Bankası'nın yanlış kararlarıyla birlikte piyasalar iyice gerilemişti. Büyük patlama geldi. Birkaç gün içinde Türk lirası yüzde elliden fazla değer kaybetti. İnsanlar sabah uyandığında paralarının neredeyse yarısının yok olduğunu fark etti. Ama bu kriz nasıl başladı? Gerçek suçlular kimdi? Ve en önemlisi bin dokuz yüz doksan dörtte yapılan hatalar bugün tekrar mı ediliyor? Eğer günümüz Türkiye'sindeki ekonomik kararlar anlamak istiyorsanız bu kriz size çok şey anlatabilir. on dokuz Şubat iki bin bir günü döneminin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer, Başbakan Bülent Ecevit'e bir M G K toplantısında aniden anayasa kitapçığını fırlattı. Sadece birkaç saniyede yaşanan bu olay milyonlarca insanın hayatını değiştirdi. Ama nasıl? O günün sabahında işler yolunda gibi görünüyordu. Ancak birkaç saat içinde piyasalar alt üst oldu. Bankalar batmaya başladı. Döviz kuru fırladı. Faizler yüzde yedi bin beş yüzlere kadar çıktı. İnsanlar işlerini kaybetti. Şirketler battı ve ülke derin bir ekonomik krize sürüklendi. Ancak herkesin bilmediği bir şey vardı. Bu kriz çok önceden mi hazırlanmıştı? TÜRKİYE yıllarca bir ekonomik mayın tarlasında yürüyordu ve eninde sonunda büyük patlama yaşandı. iki bin bir krizinin ardındaki büyük gerçekler nelerdir ve bu krizin bugünkü Türkiye'ye etkileri devam ediyor mu? iki bin sekiz yılında A B D'de başlayan mortgage yani ipotek krizi tüm dünyayı etkisi altına aldı. Bankalar iflas etti, milyarlarca dolar buhar oldu. Peki TÜRKİYE bu krizin tam ortasında nasıl ayakta kalabildi? Yoksa sanıldığı kadar etkilenmedi mi? TÜRKİYE o dönemde bankacılık reformları sayesinde büyük bir çöküşten kurtulmuş gibi görünüyordu. Ancak gerçekte olanlar çok daha ilginçti. Kriz sonrası Türkiye'nin dış borç bağımlılığı arttı. Yabancı yatırımcıların etkisi güçlendi ve ekonomik kırılgan bir hale geldi. Bugün hala iki bin sekiz krizinin gölgesinde mi yaşıyoruz? Bir sonraki küresel kriz Türkiye'yi nasıl etkileyecek?
Bir anlığına düşünün. Sabah uyandınız ve dolar T L kuru bir gecede yüzde yirmiden fazla arttı. Maaşınız bir gün öncesine göre çok daha az değerli hale geldi. Market fiyatları hızla yükseldi. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz ama televizyonlarda hep aynı açıklamalar var. Geçici bir dalgalanma. iki bin on sekizde yaşanan döviz krizi Türkiye'de bir dönem noktasıydı. A B D ile yaşanan diplomatik krizler, Merkez Bankası'nın politikaları ve yanlış ekonomi yönetimi Türk lirasını hızla eritti. Ama bu sadece görünen bir kısımdı. Perde arkasında neler döndü? Kriz aslında çok daha önceden mi planlanmıştı? Ve en önemlisi iki bin on sekizde başlayan ekonomik sarsıntı hala devam ediyor. Bir zamanlar kriz dediğimiz şey artık günlük hayatımızın bir parçası haline mi geldi? iki bin yirmi birden itibaren Türkiye ekonomisinde sıra dışı gelişmeler yaşandı. Enflasyon rekor seviyelere çıktı. Döviz kurları uçtu ve hayat pahalılığı herkesin iliklerine kadar hissettiği bir gerçek oldu. Ama gerçekten de basit bir kriz miydi? Yoksa Türkiye bilinçli bir şekilde yeni bir ekonomik modele mi geçiyordu? Bugün yaşadığımız şey bir ekonomik politikası değişimin parçası mıydı? Yoksa kontrol edilmeyen bir çöküş mü? Ve en önemli soru, bundan sonra bizi ne bekliyor? Türkiye'de ekonomik krizler sadece sayılardan ve tablolardan ibaret değil. Her biri milyonlarca insanın hayatını değiştirdi, ekonomiyi şekillendirdi ve geleceğimizi belirledi. Ama asıl soru şu: geçmişte yapılan hatalardan ders alındı mı? Yoksa aynı hatalar tekrar mı ediliyor? Önümüzde bizi nasıl bir ekonomik gelecek bekliyor? Sizce Türkiye yeni bir krize mi sürükleniyor yoksa bu fırtınayı atlatabilir mi? Yorumlarınızı aşağıya bırakın ve tartışmaya katılın. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.